Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. yedinci sınıf matematik dersinde Fatma Hocam'la devam ediyoruz. Fatma Hocam, bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Bu videoda tam sayılarda toplama işleminin özelliklerinden bahsediyoruz. Nedir bu özellikler? Değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman özelliği ve ters eleman özelliği.
Evet.
Şimdi toplama işlemi yaparken topladığımız tam sayıların bazen yerlerini değiştirebiliyoruz. Bu yerlerini değiştirdiğimizde sonucun değişmemesi durumu var. Toplama işleminde tam sayılarda değişme özelliği vardır arkadaşlar. Neden? Şimdi örneklerimize bakıyoruz. Sayı doğrusu üzerinde inceleyelim. Sıfırdan üçe gitmişim.
Hı hı.
Sağa gittiğim için artı üç. Sola kaç birim gitmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sola gitmişim. Eksi yedi.
Hı hı.
Sonucu da ne olmuş? Sıfırdan başlamıştım. Artık eksi dörtteyim. İşlemi yazmaya kalkarsam artı üç ile eksi yediyi topladığım zaman sonucun eksi dört olduğunu gördüm. Bakalım bunların yerlerini değiştirdiğimde neler olacak? Sıfırdan ilk önce yedi birim sola gidiyorum. Eksi yedi. Daha sonra eksi yediden bir, iki, üç, üç birim sağa gittim. Artı üç. Sonuç olarak sıfırdaydım, artık eksi dörtteyim. Yani işlem olarak yazmaya kalkarsam eksi yedi ile artı üçü topladığımda sonucun eksi dört olduğunu gördüm. Artı üç ile eksi yedinin yeri değişse de sonuç ne oldu?
Eksi dört olmadı.
Değişmedi arkadaşlar. Evet, o zaman A ve B tam sayılar ise bu tam sayılarla A ile B'yi toplamışım ya da B ile A'yı toplamışım. Sonuç değişir mi arkadaşlar?
Değişmez.
Değişmez. Bu kadar.
Buna değişme özelliği diyoruz.
Evet, toplama işleminde değişme özelliği vardır arkadaşlar tam sayılarda.
Devam edelim hocam. Birleşme özelliği nedir?
Birleşme özelliğinde ise birleştireceğiz topladığımız sayıları. Nasıl olacak bu? Ee, eksi sekiz, artı üç ve artı yedinin toplama işlemini yaparken önce eksi sekiz ve artı üçü topladığım zaman sonuç ne olacak? Eksi sekiz artı üç, eksi beş olacak.
Eksi beş.
Eksi beş ile yediyi topladığım zaman sonucun ne olduğunu göreceğim?
Artı iki olduğunu gördüm.
Artı iki olduğunu göreceğim. İşlemi eksi sekiz ile artı üçü değil de önce üç ile yediyi toplayarak yaparsam ne olacak? Ona bakacağım.
Hı hı.
Artı üç artı yedi topladım, ne oldu? Artı on oldu. Eksi sekiz ile artı onu topladığımda ne olacak?
Sonuç yine iki oldu.
Sonucum yine iki oldu. O zaman A B C tam sayılarında ben A artı B artı C ile A artı B artı C'nin aynı olduğunu gördüm.
B artı.
İşte bu özelliği toplama işleminde birleşme özelliği deniliyor.
Hmm.
Bu kadar.
Gayet güzel bir örnekle açıklamış oldunuz. Buyurun.
Evet. Sırada etkisiz birim eleman var. Nedir bu? Adı üstünde arkadaşlar bakın etkisiz eleman. Yani sonucu etkilemiyor arkadaşlar. yedi ile sıfırı topladığımda ne olacak ona bakalım. sıfırdan yediye geldim. Artı yedi. Daha sonra artı yediye ne eklemem gerek? sıfır. E sıfır demek herhangi bir şey saymıyorum. Yine aynı yerimdeyim. Doğru mu?
Hmm, döndük dolaştık aynı yere geldik.
Evet. O zaman sonuç ne oldu? sıfırdan yediye gitmiş oldum. Bu işlemin sonucu nedir?
yedi.
yedi. Artı yedi ile sıfırı topladığımda sonuç yine yedidir. O zaman toplama işleminde tam sayılarda etkisiz elemanın ne olduğunu söylerim ben?
sıfır oldu.
sıfır olduğunu söylerim. A bir tam sayı olarak nasıl ifade ederim ben bunu? A ile sıfırı topladığımda sonuç yine nedir?
A'dır.
A'dır.
Güzel.
A
Buna sıfır toplama işleminin etkisiz elemanı.
etkisiz eleman diyoruz. Sayımız pozitifse sonucumuz pozitif çıkıyor. Sayımız negatifse negatif. Yani mesela eksi üç ile sıfırı topladığımda sonucum ne olacak?
Yine eksi üç olacak.
Eksi üç olacak. Çünkü sayı neyse aynı şekilde çıkıyor. Sıfırla toplamak etkilemiyor.
Hmm. Devam edelim.
Şimdi toplama işlemi yaparken topladığımız iki tam sayının toplamı etkisiz elemanı yani sıfır veriyorsa bu sayılar birbirinin toplamaya göre tersidir diyoruz. Ne demek bu? Şimdi bakın eksi yedi ile artı yediyi toplayacağım. Sıfırdan eksi yediye geldim. Daha sonra eksi yediden yedi birim sağa gittiğimde neye ulaşmış oldum?
Yine sıfıra.
Sıfıra ulaşmış oldum. Yani
Değişme özelliğini kullanalım şimdi. Neydi değişme özelliği? Önce artı yedi birim yukarı çıkalım.
evet.
Sonra yedi birim geri aşağı inelim hocam. Yine sıfıra ulaşıyoruz.
Tamam, onu da yapalım. Tabii ki sıfırdan yediye gidiyorum. Artı yedi öncelikle. Daha sonra eksi yedi ile topladığımda yine ne olduğunu gördüm bakın.
Yine sıfıra döndüm.
Sıfıra döndüm. Onun için birbirinin toplamaya göre tersi demek ne demekmiş? Bir sayının ters işaretlisiymiş.
Eksi ve artı halleri. Ters işaretlisinin toplamının sıfır olması anlamı. Ha, doğru, bir sayının ters işaretlisi aslında, doğru.
Evet. Ters işaretlisi. Evet. Yani mesela eksi üçün ters işaretlisi ne?
Artı üç gibi.
Artı üç. O zaman eksi üçün toplama işlemine göre tersi neymiş?
Artı üç.
Artı üçmüş. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Aa, burada zaten pozitif olarak bir örneğimiz daha var.
Hı hı.
Artı dört ile eksi dördü toplamaktan bahsetmişiz. Geldim artı dörde. Daha sonra eksi dört diyor. dört birim sola git diyor. Aa, neredeyim? Başladığım yerdeyim. Onun için artı dördün toplama işlemine göre tersi neymiş? Eksi dört.
Eksi dört.
Evet, bir tam sayının toplama işlemine göre tersi o tam sayının ters işaretlisidir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar.
Bu önemli bir not.
Evet.
Şimdi sırada işlemlerimiz var. Bu işlemlerin hepsini yapmayacağız. Toplama işleminin özelliklerini kullanarak yerine koyacağımız ifadeyi rahatça bulabiliriz. Bakalım eksi on üç ile gülen yüzü topladığımız zaman artı yirmi iki ile eksi üç, eksi on üçü topladığımda aynı şeyi buluyormuşum. Bunlar birbirine nedir o zaman? Eşittir.
Eşit.
Toplama işleminde hangi özellik var demiştik? Bir bakın eksi on üçler aynı. Burada artı yirmi iki var. O zaman burada da ne olması gerekiyor yine?
Artı yirmi iki. Yani değişme özelliği değil mi hocam bu?
Artı yirmi iki. Evet, burada değişme özelliğinden bahsettik. Yerlerini değiştirsek de sonucumuz değişmiyor.
Sonuç değişmez.
Değişme özelliği.
Hı hı.
Aşağıdaki örneğimize geldiğimizde ise gülen yüz ile eksi dokuzu topladığımda sıfır elde ediyormuşum. Şimdi sıfırı ne zaman elde ediyorduk bir sayıyı?
Ters işaretlisiyle topladığımız zaman
O evet, yani eksi dokuzu neyle toplarsam sıfır olur?
artı dokuzda.
Artı dokuzla. Toplama işlemine göre tersi demek ne demekti? Ters işaretlisiydi. Daha sonra geldik aşağıdaki işlemimizde ise eksi üç artı gülen yüz artı on sekiz, eksi üç artı eksi on artı on sekize eşitmiş.
Hı hı.
Bakın şimdi artı on sekizler birbirinin aynısı. Eksi üçler de birbirinin aynısı. O zaman ben burada toplama işleminin birleşme özelliğinden yararlanabilirim.
Birleşme özelliği.
Birleşme özelliğine göre gülen yüzün ne olduğunu söylerim arkadaşlar o zaman.
Eksi on.
Eksi on olduğunu söylerim. Aşağıda ise gülen yüz ile sıfırı topladığımda yine artı yirmi dokuz olmuş. O zaman ne demekti bu? Sıfır benim neyimdi? Etkisiz elemanımdı.
Etkisiz eleman.
Yani sonucu etkilemiyor. O zaman gülen yüzün ne olması gerekiyor yine? yirmi dokuza artı yirmi dokuza eşit olması gerekiyor arkadaşlar.
Güzel. Burada hem gülen yüzün yerine aslında e, toplama işleminin özelliklerini de tekrar etmiş olduk.
Evet. Evet, dört özelliği de kullanmış olduk bu örneğimizde.
Evet.
Şimdi birkaç tane de örnek çözüp öyle bitirelim dersimizi.
Hı hı.
Eksi on yedi tam sayısının toplama işlemine göre tersi A imiş. Yani eksi on yedi ile A'yı topladığımda ne olması gerekiyor? sıfır.
Sıfır olması gerekiyor.
Çünkü toplama işlemine göre tersini bulurken o sayıyı da topladığımda sıfır olması gerekiyor.
O sayının ters işaretlisini yazıyorduk.
Evet, ters işaretlisini yazıyorduk. O zaman eksi on yedinin ters işaretlisi, ters işaretlisi ne olacak? Artı on yedi.
Evet.
Peki artı kırk üç tam sayısının toplama işlemine göre tersi B ise B ile topladığımda ne olması gerekiyor? sıfır. Neydi toplama işlemine göre tersi? Ters işaretlisiydi. Artı kırk üç ne oldu o zaman?
Eksi kırk üç oldu hocam.
Eksi kırk üç oldu. A artı B'yi sormuş bana. A artı B'yi bulurken artı on yedi ile eksi kırk üçü toplamam gerekiyor.
O zaman arkadaşlar burada işlemi ne yapacağız? Böyle sorularda farklı işaretlilerde büyükten küçüğü çıkartıp büyük olanın işaretini koyuyorduk. Başına eksi yazıyorum çünkü eksi kırk üç artı on yediden daha büyük. Daha doğrusu eksi kırk üç artı on yediden daha küçük ama hani sadece kırk üçe baktığımda ve on yediye baktığımda kırk üçten on yediyi çıkarttığımda ne bulacağım cevabı arkadaşlar?
kırk üç on yediden daha büyük. yirmi altı.
yirmi altı olacak. O zaman A artı B toplamını kaç bulduk? Eksi yirmi altı bulduk.
Evet.
Peki bir başka örneğimize gelelim. Şimdi bozulan bir hesap makinemiz varmış. Bu hesap makinesinde tam sayı yazılıp eşittir tuşuna basıldığında o sayının toplama işlemine göre tersinin, bakın ne demiş? Toplama işlemine göre tersinin yedi fazlası ekrana geliyormuş. Yani bir tuşa bastığınızda ilk önce onun toplama işlemine göre tersini buluyorsunuz. Daha sonra yedi fazlasını ekliyorsunuz.
Toplama işlemine göre ters demek, ters işaretlisi demek değil mi hocam?
Ters işaretlisiyle. Evet. Belma bu hesap makinesinde dört yazıp eşittir tuşuna bastığında ekranda hangi sayıyı görür?
Hmm.
Şimdi dört yazacak. dördün toplama işlemine göre tersinin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Eksi dört olduğunu biliyoruz. Daha sonra bu sayının yedi fazlası mı ekrana geliyormuş? O zaman bu sayıya bir de ne yapmam gerekiyor? yedi fazlasını eklemem gerekiyor. O zaman Belma dört yazıp eşittir tuşuna bastığında ekranda neyi görecekmiş? Eksi dörtten yedi birim sağa gidersek üçü görecek arkadaşlar. Yani dört yazacak, eşittir tuşuna basacak ve karşısına üç çıkacak arkadaşlar. Bugünkü dersimiz de bu kadar.